Arkadaşlar, e, kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto cihazımız elimize ulaştı. Şimdi araçta denemesini yapalım. Önce aracımızı bir kontağını açalım. U S B'den bağlıyorum. Cihazın üzerinde ışığı yandı. Şimdi ilk olarak telefonumuza bağlayalım. Bluetooth'tan aygıt arattıracağız önce. Evet, cihaz ismi burada çıktı. Basıyorum. Şimdi eşleşme yapacak. Şu anda U S B'nin üzerinde buz mavisi bir ışık yanıyor. Eşleştir dedim. Bak, ışık maviye döndü ve yanıp söndü. Şimdi telefon Android Auto'yu açmaya çalışıyor. Evet. Şu anda açtı. İlk kurulum yapıldığı için direkt ekran geldi. Haritalar, e, radyo uygulaması geldi. İlave olarak da burada cihazın kendi desteklediği uygulamalar var. Sesli olarak WhatsApp kullanılabiliyor. Messenger, mesajlar bakılabiliyor. Video oynatmıyor. Bunun için telefonu rootlamanız gerekiyor. Bunun haricinde Hey Google komutu da çalışıyor. Sesli olarak şu anda istediğinizi arattırabilirsiniz. Şu anda da arıyor zaten.
Ne yazık ki anlamadım.
Hey Google, nasılsın?
Çok iyi. Senin için ne yapabilirim?
Giresun'da hava sıcaklığı kaç derece?
Şu anda Giresun'da hava sıcaklığı on dokuz derece.
Bu şekilde sesli komut da yaptırabilirsiniz. Hiçbir şekilde cihazı kabloyla bağlamadık. Tamamen kablosuz. Şarj özelliği aktif olarak kullanılabiliyor. Buraya koyduğumuzda bu cihazda kablosuz özelliği yok. Ama hem şarj edip hem de kablosuzdan buraya CarPlay aktarımı oluyor. Bence Kia'ların en büyük eksiği buydu. Şu anda bu eksik tamamlanmış oldu. Kesinlikle müzik kalitesi falan da burada daha güzel. En güzel uygulamalardan bir tanesi de radyo uygulamaları oluyor. Direkt buradan internet üzerinden istediğiniz kanalı açabiliyorsunuz. Yerli, yabancı bir sürü seçenek var. Sadece internet olsun yeterli.